Süphanallah, Süphanallah, Süphanallah. Süphanallah, Süphanallah, Süphanallah. Güzel bir şey gördüğünüz zaman Süphanallah deyin. Ya Rabbim ne güzel yaratmış. Ya Rabbim sana şükürler olsun. Şu güzelliklere bakın ya Rabbi, ya Resulallah'ım. Ya Rabbi, ya Resulallah'ım. Güzel bir şey gördüğünüz zaman sanki orada Allah'ı görüyorsunuz ya. Şu güzelliklere bakın ya Rabbim. Güzel ne görseniz sanki Allah'ı görüyormuş gibi oluyorsunuz. Ya Rabbim ne güzel yaratmış. Sübhanallah. Ya Rabbim. Ya güzel bakın, güzel görün, güzel düşünün, ötekileştirmeyin. Kimseye kötülük düşünmeyin, kötülük yapmayın. 3 günlük dünya. En fazla yaşayanımız kaç yıl yaşıyor? Kim ne götürüyor? İyi olmak, güzel olmak varken bu kin, bu öfke, bu nefret neden? Neden insanoğlu, neden? Neden? Ya Rabbim, iyi insanlarla, güzel insanlarla karşılaştır. Ya Rabbim, şu güzelliklere bakın Ya Rabbi. Sana şükürler olsun.